Pembe, mavi bulutlar gökyüzünde bir sağa bir sola sallanıyor. Mutlu bir şekilde dolaşıyorlardı. Kendilerini birden simsiyah bir dumanın içinde buldular. Nefes almakta zorlanan bulutlar neler olduğunu anlayamadı. Pembe ve mavi bulutlar kara dumandan rüzgarın yardımıyla zor kurtuldu. Nefes alabilmek için Bilge Ağacın yanına gittiler.
Bilge Ağaç yardım et, nefes alamıyorum. Bilge Ağaç, sana ihtiyacımız var. Ne oldu pembe bulut, mavi bulut, iyi misiniz? Merak etme, şimdi oksijeninizi içinize çekin, iyi olacaksınız. Bilge Ağaç, bu siyah duman da ne? Değişmiş, ne oldu size? Pembe bulut, mavi bulut, iyi misin? Aa, bana bir bakın. Rengim çok kötü. Hem de artık çok kötü kokuyorum. Ne oluyor bana? Aa, benim üzerimdeki bitkiler büyümüyor. Neler oluyor bana? Benim de dallarım kesiliyor. Artık dallara tırmanacak mıyım? Olamaz. Yuvamı nereye yapacağım?
Fabrikaların bacasında filtre yoktu. Atıklarını derelere salıyorlardı. Daha çok ev yapabilmek için ağaçları kesiyorlar. İnsanlar yürümüyor, bisiklete binmiyordu. Arabalardan çıkan zehirli gaz dünyayı her geçen gün daha da kirletiyordu. İnsanlar dünyayı korusaydı bunlar olmazdı.
Merhaba Kerem, biz de seninle oynayabilir miyiz? Tabii ki oynayabilirsiniz. Ne kadar da iyisiniz. Pembe bulut, mavi bulut, neden bu kadar üzgünsünüz? Gökyüzünde gezerken siyah bir dumanla karşılaştık. Onu içimize çekince nefes alamadık. Onu buradan göndermek için bize yardım eder misin? O dumanı biliyorum. Fabrikalardan çıkıyor. Dünyamızı kirletiyor. Arkadaşlarıma haber vermeliyim artık. Bu sorunu çözme zaman geldi. Bu çok zor, çok güçlü bir duman. Nasıl yapacaksınız? Benim çok arkadaşım var. Hepsi çok iyi çocuklar. Beni burada bekle, geleceğim.
Kerem ve arkadaşları bütün bu sorunları konuştular. Suyu, toprak anayı, ağacın dallarını nasıl kurtarabiliriz? Çocuklar, tüm dünya çocuklarıyla birlik olursak dünyayı koruyabiliriz diye düşündüler. Hep beraber dünya çocuklarına seslerini duyurabilecek bir slogan yazmaya karar verdiler. Biz çocuklar sesimizi dünyaya duyurmalıyız. Peki bunu nasıl yapabiliriz diye düşündüler.
Dünya çocukları her yıl 23 Nisan'da Türkiye'de buluşurlar. O gün çocukların bayramı çünkü. Kuyruğuma Dünya Çocukları İklim Gönüllüleri 23 Nisan'ı Türkiye'de buluşalım, dünyayı hep birlikte koruyalım yazabilirsiniz.
Kažkas ten parašyta. Visi vaikai norintys apsaugoti pasaulį nuo balandžio 23 kviečiame į Turkiją.
Tüm dünya çocukları gördü uçurtmayı ve yola koyuldular, Türkiye'de buluştular. Dünya çocukları 23 Nisan bayramında sloganlarla dünyaya mesaj verdiler.
Please install filters on factory chimneys.
Please don't pollute recycling.
Don't continue to make this rain and run fast.
Use river motor vehicles. Use renewable energy. Let's protect the world together.